Ve vakıf e, Sancar Maruflu, Sivil Toplum Örgütü Sancar Maruflu'nun başkanlığında yürürken e, vakıfla ilgili bazı sorunlar nedeniyle kapanmak üzereyken tekrar vakıf tarafıma tevdi edildi. Yangın konusuna ve özellikle de orman yangınlarına gelecek olursak maalesef en sonda içinde yaşadığımız güzel bir şehir olan İzmir'de çok büyük bir yangın tehlikesi geçirildi ve çok sayıda e, ormanlık alanda ağaçlar telef oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz model denen amfibi hava itfaiye uçağı mesela. Bunlar yetmiş beş ton su alıyor ve yetmiş metre uzunluğunda. Yani bu bizim vakfımızın temel düşüncesi, temel önerisi on tane bu uçaklardan alınsa, onun için bu yangınların önlenmesi için kesinlikle kesin çözüm. Dünyadaki en büyük, büyük ölçekli on şirketin, global ölçekteki on şirketin yedi tanesi teknoloji şirketi. Yani say-, sayacak olursak, yani bunlar hangisi işte Google'dur, Microsoft'tur, Apple'dır, Facebook'tur vesaire. Ee, Alibaba işte sayabildiğimiz ölçüdeki büyük iş firmalar, daha çok şirketler, global şirketler. Teknoloji üzerine. Bunlar yeni bir patent, icat geliştirdikleri vesaire yok. Kendilerine söylerseniz çok iş yapıyorlar da bizim düşündüğümüz anlamda dünya ölçeğinde e, bir bilimsel çalışma yapıp da iz bırakacak bir yapının oluşturulması için büyük ölçekli yapılanmak ve büyük ölçekli düşünmek gerekiyor. Ve meslek örgütleri özellikle bu konularda mesleki kıskançlık içerisindedir. Kimse e, daha çok toplumun çıkarlarını değil de kendi çıkarlarını, kendi mesleki alanlarını düşünüyor. Sancar Maruflu güzel bir insandı. Sivil toplum önderiydi. Sivil toplum önderinin kanaat önderiydi ve aynı zamanda iyi bir İzmir severdi. Bir gün e, Kültür Park'ta bir an, anı toplantısı olduğunu söyledi ve beni de çağırdı. İzmir'de vali yardımcılığı yapıyordum. Gittik. Niye, ne için geldiğini dedin ki gelince görürsün dedi.
Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı'ndan orman yangınlarına çözüm önerisi. Ege bölgesinde teknoloji ve başarının gelişmesinde öncü faaliyetleriyle anılan Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı, Karşıyaka başta olmak üzere İzmir'in çeşitli bölgelerinde ve Türkiye'nin farklı alanlarında çıkan ve maddi manevi büyük kayıplar verdirten orman yangınlarıyla ilgili öneri sunuyor.
Vakıf Başkanı İğdir Eski Valisi ve İzmir Eski Vali Yardımcısı Mustafa Tamer önerisini şu şekilde açıklıyor. Ülkemizde ormanlarımız maddi ve hayati değerlerimizdir. Orman yangınları ile etkin mücadele ederken çocuk oyuncağı gibi bir iki ton su taşıyabilen küçük ölçekli çok sayıda uçak ve helikopter yerine global supertanker olarak bilinen yetmiş metre uzunluğundaki ve bir defasında yaklaşık yetmiş beş bin litre su taşıyabilen Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz modeli amfibi hava itfaiye uçağından en az on adet temin edilerek kullanılmalıdır. Karşıyakalım WEB T V olarak valilik deneyimini Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı'na taşıyan Başkan Mustafa Tamer'e konuk oluyoruz. Hem Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı'nın kurucu başkanı İzmir Baba Sancar Maruflu'yu bir kez daha anıyoruz. Hem başta yangın konusu olmak üzere EGETEK'in çalışmalarını izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Mustafa Tamer'in değerli görüşlerini siz de öğrenmek için bizimle kalın.
Ee, Sayın Valim, öncelikle EGETEK Vakfı'ndan bahseder misiniz?
Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı İzmir'de kurulmuş. bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İzmirli iş adamları ve sivil toplum örgütü önderleri ve meslek kuruluşları tarafından kurulmuş ve teknolojiyi İzmir'de kalkınmanın ana sektörü olarak e, geliştirmeyi amaçlayan güzel bir vakıf.
Hı hı.
Ve vakıf e, Sancar Maruflu, Sivil Toplum Örgütü Sancar Maruflu'nun başkanlığında yürürken e, vakıfla ilgili bazı sorunlar nedeniyle kapanmak üzereyken tekrar vakıf tarafıma tevdi edildi. Dendi ki siz vakıflar konusunda tecrübelisiniz ve başka vakıfları da kurdunuz ve yürütüyorsunuz. Bu vakfı da yaşatalım diye bana teslim ettiler. Ben de Ege Teknoloji Vakfı'nı üç senedir e, faaliyetlerini yürütmeye çalışıyorum.
Hı hı. Ee, en son e, faaliyetten başlarsak, bildiğiniz gibi e, İzmir'de çok orman yangınları oldu. Ve sizin de e, orman yangınları ile ilgili belediye ve itfaiyesi hazırladığınız bir kitap var.
Evet.
Ve vakıf olarak da bununla ilgili projeniz var. Bu projenizden bahseder misiniz?
Evet. E, bildiğiniz gibi daha önce yerel yönetimler konusunda kitapları ve yayınları olan bir kişi olarak Mülki İdare Amirliği, Valilik, Vali Yardımcılığı, Kaymakamlığın yanında akademik kariyerim de var. Ve yerel yönetimlerle ilgili yaptığım çalışmalarda bir kitapta belediye itfaiyesi, çeşitli belediyelerde şimdiye kadar çok sayıda itfaiye personeline, itfaiye çalışanlarına eğitimler ve seminerler verdim. Yayınlarımın çoğunu çoğu belediyeci bilir ve okumuşlardır. Belediye itfaiyesi ve dolayısıyla da yangınlar, doğal afetler, sel, taşkın, e, dolu, fırtına, şimşek düşmesi e, vesaire gibi doğal afetlerin hepsinde bu konuda bahsedilen çeşitli konuları içeren güzel bir kitap. Neticede son günlerde, son senelerde ki gündem meselesi olan yangın konusuna ve özellikle de orman yangınlarına gelecek olursak, maalesef en sonda içinde yaşadığımız güzel bir şehir olan İzmir'de çok büyük bir yangın tehlikesi geçirildi ve çok sayıda e, ormanlık alanda ağaçlar telef oldu. Biz Ege Teknoloji Vakfı olarak sadece İzmir'de değil, Ege bölgesindeki dokuz ilde faaliyet gösteren bir vakıfız. Bizim düşüncemiz bu konunun daha üst düzey bir ölçek olarak ele alınması ve özellikle yangınlarda netice alıcı ve sonuca, sonuca gidici yapılanmanın oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Diyoruz ki orman teşkilatı, itfaiyeler, halk, diğer kamu kuruluşları ve herkes yangınları söndürmek için çalışıyor el birliğiyle ama maalesef sonuç alınamıyor. üç gün, dört gün süren yangınlar var. Ve bir ağacın yetişmesi on beş, yirmi, otuz bin senelik ağaçlar var. Bunu birdenbire milli servet olarak yok ediyoruz. İşte bunun aynen insan gibi, hayvan gibi bitkilerin de canlı olduğunu düşünürsek yok olmaması için en seri şekilde tedbir almak gerekir. Bugün Türkiye'de maalesef orman yangınlarında e, havadan ve karadan müdahale söz konusu. Özellikle karadan netice almak zaman alıcı ve büyük yangınlarda itfaiye ve diğer teşkiller yetersiz kalıyor. Havadan mücadele esas alınıyor. Bu da gece e, büyük oranda kesintiye uğruyor. Ve ne oluyorsa o arada oluyor. Bütün şehir ve milli servet heba oluyor. Şehirler tehlike atlatıyor. En son İzmir örneğinde olduğu gibi. Biz diyoruz ki bunun için e, fedakarlık yaparak yaklaşık Orman İdaresi'nin ve diğer kamu kuruluşları elinde yüz, yüz küsür, yüz otuz, yüz kırk çeşitli tarihlerde çeşitli sayılar açıklanıyor. İrili ufaklı helikopterler, uçaklar var.
Yani bir, bir, bir ton, iki ton, üç ton su alan, kiralanmış ve mülkiyetinde, devletin mülkiyetinde olan, bir kısımda şirketlerden kiralanan veya başka ülkelerden kiralanan uçaklar. Vakıf olarak bizim önerimiz bu irili ufaklı uçakların ve helikopterlerin yerine dünyada örneği olan ve büyük gelişmiş ülkelerin kullandığı daha üst ve büyük ölçekli uçakların kullanılması.
Hı hı.
Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz model denen amfibi hava itfaiye uçağı mesela. Bunlar yetmiş beş ton su alıyor ve yetmiş metre uzunluğunda.
Hı hı.
Yani bizim vakfımızın temel düşüncesi, temel önerisi on tane bu uçaklardan alınsa yüz tane, yüz elli tane küçük uçağın hepsinin iş yapmasına gerek kalmaz. Diyeceksiniz ki her yerde her uçak kullanılmaz ama yangının büyüme istidadı gösterdiği durumlarda net netice alıcı e, ölçekte bu uçaklar kullanılmalı. Daha küçük ölçeklerde ve başlangıçlarda diğerleri kullanılmalı. Ama bir, bir, bir ton, bir buçuk ton su alan bir helikopteri izliyoruz. Kendimiz de çıplak gözle görüyoruz. Gölden, denizden, ırmaktan aldığı suyu tekrar yangın yerine götürünce kadar yarısı havada tekrar dökülüyor. Hedefe de atıp atmadığı şüpheli. Neticede yangınlarda netice alınamıyor. Onun için en azından on tane böyle uçağın mülkiyetini devletin üzerine olmak üzere alıp ormanlarımızı yaşatalım istiyoruz. Yani Türkiye'de zaten üçte biri yaklaşık Türkiye yüz ölçümünün ormanlarla kaplı. Bunun da çoğu kısmı yanıyor. Her sene gidiyor işte. Geçen sene, önceki sene Antalya'da, Bodrum'da, bu sene İzmir'de veya çevre illerde, ilçelerde çok sayıda yangın oldu işte. Bunun için de Ege Teknoloji Vakfı'nın önerisi bunun kamuoyunda işlenmesi ve en azından bu yetmiş beş ton su alıp taşıyabilen uçaklardan on tane alınarak yangınların kesin olarak söndürülmesi için çalışmalar yapılmasını öneriyoruz.
Ee, Sayın Valim, sorunun başında dediğim gibi siz yangın konusunda uzmansınız. Bu konuda kitap da yazdınız. Ee, son yangın Karşıyaka'daki yangından başlarsak. Ee, büyümesinde ne sebep oldu? Nerede hata yapıldı da büyüdü? Herkes birbirini suçladı orada.
Yani burada ben suçlu aramak gibi bir düşünce içerisinde değilim. Yani mutlaka koordinasyonsuzluklar olmuştur ve imkanlar da kullanıldı ama keşke bu aşamaya gelmeseydi. Yamanlar Dağı'nda Karagöl'e kadar hiç ağaç kalmadı.
diyebiliyoruz. Yani dört gün, üç gün süren bir yangında şehrin içerisine gelip şehrin bazı yerleşim yerlerini tehdit etti. Hatta bazı binaların yandığını biliyoruz. Onun için bu yangınların önlenmesi için kesinlikle kesin çözüm ben bizim dediğimiz gibi büyük amfibi uçakların alınarak tanker uçakların kullanılması.
EGETEK olarak e, gündemde olduğu için yangından başladım ama EGETEK olarak e, başka projeleriniz, planlarınız var mı? Neler yaptınız şimdiye kadar? üç yıl önce e, başkanlığa geldiniz.
Ege Teknoloji Vakfı İzmir Tek, İzmir'de teknolojinin kalkınmanın ana sektör olması gerektiğini, Ege Tek, Ege Tek olarak sadece İzmir'de değil, Ege bölgesinde faaliyet gösterdiğimiz dokuz ilde de bunun birlikte ele alınmasını amaçlıyoruz, düşünüyoruz ve öneriyoruz.
Ege Teknoloji Vakfı.
Aynı zamanda sadece Ege'de değil, dünyada da e, teknolojinin seyrini, gelişmesini dikkate alarak Türkiye'de de gelişimi ve kalkınmanın ana dinamiğinin teknoloji üzerine odaklanması gerektiğini biliyoruz. Çünkü dünyadaki en büyük, büyük ölçekli on şirketin, global ölçekteki on şirketin yedi tanesi teknoloji şirketi. Yani say, sayacak olursak, yani bunlar hangisi işte Google'dur, Microsoft'tur, Apple'dır, Facebook'tur vesaire. Ee, Alibaba işte sayabildiğimiz ölçüdeki büyük iş firmalar, daha çok şirketler, global şirketler. Teknoloji üzerine yedi, yedi şirket, on şirketten yedisi teknoloji olduğuna göre bunun dev ölçekli şirketlerin Türkiye'de de aynı şekilde yansıması olması lazım. Vakfımız bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulduğunda İzmir'in teknolojide ana sektör olarak planlanması ve Ege'nin bu konuda Kaliforniya'daki benzeri şekilde burada da bir teknoloji üssü kurulması amaçlanmasına rağmen maalesef zamanla bu siyasi yapıdaki değişiklikler ve o zamanki Cumhurbaşkanı'nın desteklediği, Turgut Özal'ın desteklediği proje Turgut Özal öldükten sonra akamete uğramış ve kalmış. Onun için sadece büyük şirketlerin kendilerinin doğrudan buraya temsilcilik açtığı, teknoparkların, üniversitelerin bünyesinde savurganlık şekilde birbirinin benzeri ve kopya şeklinde değil de şehre ve bölgeye hitap edecek şekilde teknolojinin yeniden yapılanması gerektiğini düşünüyorum. Mesela bir basın açıklamamız olmuştu. İzmir'de tek, üniversitelerde teknopark savurganlığı var. Dört tane teknopark var, beş tane daha kuruluyor. Yedi tane, e, dokuz tane olacak. Dokuzu da aynı birbirinin tekrarı. E bunlar yeni bir patent, icat geliştirdikleri vesaire yok. Kendilerine söylerseniz çok iş yapıyorlar da bizim düşündüğümüz anlamda dünya ölçeğinde e, Bir bilimsel çalışma yapıp da iz bırakacak bir yapının oluşturulması için büyük ölçekli yapılanmak ve büyük ölçekli düşünmek gerekiyor. Bunu akademik dünyanın kendi içerisinde yapmış olduğu yapılanmalar kendi projeleriyle ilgili ama bizim düşüncemiz daha üst ölçekli.
Peki e, siz başkanlığa geldikten sonra şirketlerin EGETEK Vakfı'na olan ilgisi nasıl oldu?
Yani her alanda olduğu gibi bürokrasi, bürokrasi ve sivil toplum ve meslek örgütleri özellikle bu konularda mesleki kıskançlık içerisindedir. Kimse e, daha çok toplumun çıkarlarını değil de kendi çıkarlarını, kendi mesleki alanlarını düşünüyor. Ticaret odası, sanayi odası, ticaret borsası, esnaf, esnaf odaları vesaire götürdüğümüz önerileri kendi bakış açıları, dar bakış açıları yorumladıkları için şehri ve bölgeyi, hatta ülkeyi düşünerek değil de kendi dar alanlarını düşünerek e, koordine olmaya çalışıyorlar ve bu da netice aldırmıyor.
Hı hı. E, Söyleşimize son vermeden önce e, EGETEK Başkanı sizden önce Sancar Maruflu'ydu, İzmir'de oldu. Yakın zamanda vefatının yıl dönümünü andık. E, Sancar Baba'yla e, bir anınızı anlatır mısınız?
Sancar Maruflu güzel bir insandı. Sivil toplum önderiydi, sivil toplum önderi, kanaat önderiydi ve aynı zamanda iyi bir İzmir severdi. Bir gün e, Kültür Park'ta bir an, anı toplantısı olduğunu söyledi ve beni de çağırdı. İzmir'de vali yardımcılığı yapıyordum. Gittik. Ne, ne için geldiğini dedi ki gelince görürsün dedi. Kültür Park'a gittik. Bir baktım orada üç tane at heykeli var. At başlarından oluşan, biliyorsun Kültür Park'ta böyle bir heykel var. Dedi bu atları anlayacağız dedi. Dedim ya insanları anlıyor başkaları, dedim atları niye anlıyorlar falan gibi bir düşünce geçti içimde. Sonra orada anladım ki Kültür Park'ın ilk inşası sırasında Yunanların İzmir'i, Rumların İzmir'i yakmasından sonra Kültür Park'ın inşasında Behçet Uzun zamanında belediye başkanı bu atlardan yüzlerce, binlercesinin telef olduğunu, bunların anısını yaşatmak için de atların heykelinin yapıldığını öğrendim ve düşüncemden dolayı da mahcup oldum. Teşekkür ettim kendisine. Gördüm ki insanlardan da öte bitkileri ve hayvanları dahi onore etmesini bilen güzel bir insan diye düşünüyorum.
Valim, e, benim sormayı unuttuğum, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Global Supertanker, dünyanın en büyük ve en uzun menzilli yangın söndürme aracı olarak kullanılıyor. Yangın söndürme uçağı yüksek basınç altında yangın geciktiriciyi dağıtabilen sıvı bir püskürtme sistemiyle donatıldı. Uçak bu sistem sayesinde yüz yirmi ila iki yüz kırk metre yükseklikten saatte iki yüz altmış kilometre hızla uçarak yanan alana su püskürtebiliyor. Uçak toplamda yetmiş dört bin litre su taşıyabiliyor. dört nokta sekiz kilometre uzunluğunda kırk altı metre genişliğindeki bir yangının tamamına su püskürtebiliyor. iki bin dört yüz metre uzunluğunda pisti olan ve uygun tesisleri olan herhangi bir havaalanından kalkan Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz supertanker saatte dokuz yüz yetmiş kilometre hıza ulaşarak yirmi saatte dünyanın herhangi bir noktasına gidebiliyor. Uçak iki bin on altı yılında üretildi ve günümüze kadar dünyanın birçok bölgesinde çıkan orman yangınlarına müdahale etti. Bu uçaktan on tane temin edildiği takdirde Türkiye her sene yaşanan orman yangınlarını daha kısa sürede söndürebilir ve yeşillerimiz yok olmaz. Karşıyakalım WEB T V olarak Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı'nın kampanyasını destekliyoruz.
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.